Hepinize merhabalar, DestekOffice kanalına hoş geldiniz. Bugün bilgisayar kullanan herkesin bilmesi gereken kısa yolları göstereceğim. Şimdi burada gördüğünüz bütün şeyler bilgisayarınızda size şu an takılı olan şeyleri gösteriyor. Örnek veriyorum, Windows'unuzu buradan görebiliyorsunuz. Windows 10 Home kullanıyormuşum ben. Anakart modeli burada yazıyor. ECS modeli burada H81 H3 M4. BIOS modeli en son 2015'te güncellenmiş. Benim BIOS'um biraz eski olduğu için en güncel modeli 2015 yılında. İşlemcimizi görebiliyoruz. Intel i7 4790. RAM'imizi görüyoruz. 16 GB RAM'imiz var. DirectX 12. Bundan ekrana tıklayıp ekran kartı modelimiz de Nvidia'nın GTX 1650 modeli. Buradaki diyelim ki satın almış bir yerden. Satın aldığında 8 GB yazmıyor, 4 GB yazıyor ama buraya geliyor 8 GB. Benim acaba 8 GB ekran kartım mı var? Hayır, o olmuyor. Burada görüntü belleği VRAM. Buraya bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Benim 4 GB'lık bir ekran kartı var. Buradan yola çıkacaksınız. Bunlar sesler çok önemli değil. Seslere kendiniz bakabilirsiniz. Evet, ikinci kısa yol olarak sağ tıklayıp görev yöneticisini açıyoruz. Buradan bazı arkadaşlar da burası küçük olabilir. Buradan diğer ayrıntılara tıklıyoruz. Buradan performansa geliyoruz. Evet, RAM'i göstereceğim. Şimdi buradan CPU, işlemcimiz ve bellek. Önce işlemciden başlayayım. Şimdi işlemcimizi buradan modelini sağdan görebiliyoruz. Dediğim gibi biraz önceki kısa yolunda. Bu kısa yolları neden gösteriyorum? Örnek veriyorum, DXDİAG yazdığınız açılmadı. Hani bilgisayarınızda olabilir. Sonuçta bu bir teknolojik bir cihaz. Oradan açılmayabilir. Herhangi bir sorun çıkabilir. Sorun çıkarsa bu kısa yoldan bakabilirsiniz. i7 4790 3.60 GHz'lik bir işlemcim varmış. Burada çekirdek sayısını falan gözüküyor. Onu birazdan daha detaylı kısmını göstereceğim. Şimdi RAM'e geliyoruz. Bellek kısmı RAM. Buradan bilgisayarımızda kaç GB RAM'imizin olduğunu görüyoruz. Bakın 16 GB RAM'imiz var ve slotu DDR3. DDR3 olduğu zaman herhangi bir DDR4 RAM takamazsınız. Anakartınızın desteklediği RAM slotu bu. RAM alacaksanız bilgisayarınıza, mesela ben RAM alacaksam bu RAM'i nasıl yükselttirebilirim onu söyleyeyim. Bu anakart 16 GB bir anakart kabul ediyor. DDR3. Bunun üstünü altını ve altını alabilirsiniz ama üst sayısını alamazsınız. Buradan megahertz'ini görüyorsunuz. 1600 MHz'de çalışıyor. Bunu da bakarak almanız lazım. İnternetten baktığınız DDR3 örnek veriyorum 16 GB RAM yazdınız. Çıktı 2120 MHz, mesela 3000 MHz. Yani bunlar ne, ben kafama göre mi alacağım? Hayır. Burada yazana göre almanız lazım. Anakartınızın desteklediği 1600 MHz alıyorsunuz. İki tane slotum varmış benim. İki tane benim 8 GB'lık ekran pardon 8 GB'lık RAM olduğu için bakın burada zaten yazıyor. İki tane direkt takılı. Üçüncü kısa yollukta arama yerine aygıt yöneticisi yazıyoruz. Burayı açıyoruz. Şimdi burada en başta buradan görüntü bağdaştırıcılarına girerseniz tekrar buradan Ekran kartı modelinizi buradan öğrenebiliyorsunuz. Nvidia GeForce GTX 1650. Burada çok detaylı yazmıyor. İşte kaç GB ekran kartı olduğu. Buradan temel olarak bakabilirsiniz. İşlemcinizin kaç çekirdek olduğunu öğrenmek istiyorsanız bunları teker teker sayıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Benim işlemcim 8 çekirdekli bir işlemciymiş. Herhangi bir oyunlarda ayarlarda örnek veriyorum soruyor. İşte kaç çekirdekli bir işlemciniz var. Oradan direkt seçebilirsiniz. Bunu sayın. Buradaki çıkan sayı sizin çekirdek sayınız oluyor. Modeli de buradan zaten görebilirsiniz tekrardan. Monitörümüzün modeli bile buradan yazıyor mesela benim. ViewSonic'in bu modeli var. Örnek veriyorum buradan kendiniz bile baktığınız zaman aydınlanabilirsiniz. İşte bilgisayarda neler yazıyor örnek veriyorum. X64, 64 bitmiş, benimki 32 bit değil. Buradan da öğrenebilirsiniz. Örnek veriyorum. Evet, son kısa yolda arama yerine yine sistem bilgisi yazıyorsunuz. Burayı açıyorsunuz. Burada sırasıyla Windows 10 tekrardan. Burası da detaylı şekilde görebilirsiniz. Windows 10 Home modeli. Örnek veriyorum burada ECS yine anakart modeli, markası. Burada işlemcimiz, bakın çekirdek şeyi bile yazıyor burada 8. Yine modeli, BIOS modeli eski bile yazıyor buradan, söylüyor yani. Buradan kendinize göre güncelleyip Chrome'dan değiştirebilirsiniz. Benim maksimum 2015 serisini aldığı için bunu algılıyor. Buradan başka işte RAM sayısına bakabiliyorsunuz. Fiziki bellek. Burada her şey yazıyor. Bu şekilde buradan her şeyi görebilirsiniz. Bilgisayar dizecekseniz buralara bakmadan kesinlikle yapmayın. Yoksa boş boşuna aldığınız ürün. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videoluk da benden bu kadar. Yorum atmayı, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan çok teşekkür ederiz. Her hafta cuma günü video paylaşmaya çalışıyorum. Destek sağlarsanız çok sevinirim. İyi günler.